Ankara'da çok sayıda mühürsüz, imzasız tutanak kabul edildi Y S K tarafından. Şu anda Anayasa Mahkemesi'nde onu inceliyorlar. Bunlara bakıyorsunuz, mühürlü imzalı olanlar iki milyon dört yüz kırk üç bin yüz altı oy. Mühürlü olan iki milyon dört yüz kırk üç bin oy içinde Gökçek yüzde kırk üç yetmiş bir, Mansur Yavaş yüzde kırk beş kırk altı. Yani mühürlü imzalılarda Mansur Yavaş seçimi kazanmış. Mühürsüz yedi yüz on üç bin beş yüz elli altı oyda mühürsüz olan, yani hileli olduğu bilinen ki yasaya göre mühürsüz, imzasız tutanak kabul edilemez, Y S K kabul etmiş. Mühürsüz yedi yüz on üç bin beş yüz elli altı oyda Gökçek yüzde kırk sekiz, Mansur Yavaş yüzde otuz sekiz. Ve totalde bu Gökçek'i işte az bir farkla öne geçirtiyor.